Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda saat yirmi bir elli dört. Ee, iki dakikalık bir video çekeceğim. Bugün size Terraria'yı göstereceğim. Bu videoyu Facebook'a da koyacağım. Oradan da oradan izli-, izliyor olacaksınız muhtemelen. Terraria iki, iki megapiksellik böyle, e, iki boyutlu bir oyun. Minecraft gibimsi bir oyun ama şarkıları, oyunun eğlencesi, yapılabilecekler sınırsız. E, a-, şu anda akşam, o yüzden zombi. Şu zombiler bayağı zor oluyor. O yüzden oha of bok yedim. Ee, oo, oha bakın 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 hiç ölmüyorlar neredeyse. Of of of, öleceğim ben burada, kesin öleceğim ya. Aa, öldüm işte. İşte böyle de bir ölmem var. You were slain. Ee, şu oyunun sesini biraz kısayım ben. Ee, buradan neler yapabilirim? Tekrar bu zombiler. Of ya aga ya. Hadi bakayım, hadi bakayım. Şunları siz bir kurtulabilseydim. Şunları öldürdüm mü size eden etrafı elli altı oldu ya. iki dakikalık video dedim. üç dakika olacak beyler bu. üç dört dakika olacak. Yani ben sıkılmamanız için şey yapacaktım ama şu şunları hemen öldüreyim, hemen başlayacağım, merak etmeyin. Sakın sıkılıp videoyu kapatmayın. Beğenmeyi unutmayın lütfen. Hadi öl mübarek, öl ya. Ee, bir sabah olsaydı hayırlısıyla. Akşamın şer, ak, akşamın ayı, akşamın hayrı sabahın şerrinden iyidir. Ay, akşamın şerri sabahın, akşamın nasıl lan o söz? Oha. Ha, sabahın şerri akşamın hayrından iyidir. Tamam. Ve şu anda akşam, ben fazla yürüyemiyorum. İşte böyle bir oyun. Ay, bu ne lan? Oha. Zombiyi ilk defa gördüm. İşte böyle zombiler var. Böyle mal mal size saldırıyorlar. Ben şuradayım şu an. Aa, burada bir yerdeyim. Şöyle, e, buradan bir şeyler gösterebiliyor muyum? Bu ne işe yarıyor kardeş? Oha, her taraf zombi dolmuş ya. Köpek mi saldırıyor lan? Göz saldırıyor bir tane. Havadan bir şey saldırıyor bana. Oha, o ne lan? Oha. İşte böyle bir oyun beyler. Ben sabah olsun size fıstık gibi video çekeceğim. Gene de beğenmeyi unutmayın beyler. O, tek gel tek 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 gel tek it ol it. Böyle bir oyun işte ya. <laughs>